Ben Sana Mecburum Bilemezsin Adını Mah Gibi Aklımda Tutuyor Büyüdükçe Büyüyor Gözlerin Ben Sana Mecburum Bilemezsin İçimi Seninle ısıtıyorum. Ağaçlar Sonbahara Hazırlanıyor Bu Şehir O Eski İstanbul Mudur Karanlıkta Bulutlar Parçalanıyor Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Demek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Uzak ustura ağzında yaşamakta. Bir zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasında. Çalsak kimi zaman Arkasında yalnızlığın hınzır Oldusu Fatih de yoksul bir gramofon Çalıyor Eski zamanlardan bir cuma Çalıyor Durup köşe başında deliksiz Dinlesem Sana kullanılmamış bir gök getirsen, hapsalar ellerimde ufalanıyor Ne yapsam Ne tutsam Nereye gitsem Ben sana mecburum Sen yoksun Belki haziranda mavi benekli çocuksun Ah seni bilmiyor kimseler Bilmiyor Bir şeref sızıyor ıssız gözlerinden Belki yeşil köyde uçağa biniyorsun bütün ıslanmışsın tüylerin ürperiyor. Belki kör, kırılmışsın telaş içindesin kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsün. Bu kurtar sofrasında belki zor, ayıpsız. Fakat ellerimiz kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsen. Buz deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizleri. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum bilemezsin.